Nerede kaldı bunlar ya?
Su içmem lazım benim.
Öyle mi? Bekle sonra içersin.
Sana su içmem lazım dedim.
Ben de sana sonra dedim.
Ne oluyor orada?
Bize de kaymakamlık yapıyor bu hemen.
Can çıkmayınca huy çıkmıyor ha kaymakam. Ben senin çıkartacağım o canını, az kaldı.
Kaymakamı dövüyor la bu. Sessiz ol Fatih. Ne dövüyor ama?
Neyi bekliyoruz ya?
Hamza, sakın yerinden kalkma.
Ya anladık beyler, neden herkes aynı şeyi söyleyip duruyor bana?
Ne bekliyor bu Osman Kanat ya? Dayıoğlu adama hacamat ediyorlar. Abo.
Taner, çemberi daraltalım.
Taner, benim ateşimle.
Emredersiniz komutanım.
Jandarma! Teslim ol! Yaklaşma! Yaklaşma asker! Bu adamı vururum!
Vurun arkadaşlar, dinlemeyin şunu.
Kes! Kes sesini! Yaklaşma asker! Gelmeyin!
Seni öldürmeyeceğim.
Gelmeyin!
Hesap vereceksin.
Yaklaşma!
Çok konuştun. İyi misiniz efendim? Yaranız var mı?
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Fatih!
Emret komutanım.
Kaymakam Bey'e bir ayakkabı bulun. Bul oğlum işte bir yerden. İşe yarasın.
Emredersin komutanım.
Ben üst düzey bir yöneticiyim.
Başlatma lan üst düzeyinden.
Sana devletin yumruğunu göreceksin demiştim. Onunla benim aramda.
Anladım efendim. Poyraz!
Şimdi daha iyisiniz değil mi efendim?
Hiç bu kadar rahat bir ayakkabı giymemiştim.
Bunları biz üretiyoruz da ondandır.
Bunları da öyle gibi maalesef.
Yalnız fark var.
Nedir?
Onların montajı yurt dışında yapılıyor. İzninizle.
Ayakkabıydı, parkaydı falan oldu değil mi abi?
Sağ olasın, iyi oldu.
Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Biz senin şeyleri bulduk. Senin ayakkabıları bulduk da abicim. Bir yandan G3, bir yandan da böyle ayakkabı taşımak zor olacağı için taklit edersin. Attık abi, fıydırıp attık biz onları ya.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ya bizim arkadaşlara da dedim. Abimiz dedim koca müdür olmuş dedim.
Kaymakam, vekil kaymakam.
Ha, ha. Yani koskocaman vekil kaymakam olmuş dedim. Dedim mi demedim mi Ercüment?
He dedin vallahi söyledi yani.
Dedim. Koskocaman vekil kaymakam olmuşsun sen dedim. Sen niye dedim bu kadar az korumayla çıkıyorsun dedim ya. Hani böyle yanında dedim asker şeysi olmadan sen öyle çat kapı mezraya mı girilir dedim. Dedim mi demedim mi Ercüment?
Dedin tabii Fatih kardeşim ya. Hayır yani Allah'tan biz yakındık dayı ol yoksa vali abi mort.
Allah korusun.
Ben sana söyleyeyim direkt öldürürler. Bir de bunlarda acıma falan da yok biliyor musunuz? Yani cesetleri falan atıyorlar ovaların içine böyle üstünde böyle sinekler minekler vali vali yatardınız yerde yani vali abimiz yani.
Vali değil, kaymakam.
Ha ben ne dedim?
Ya dedim ki abi bak sonuçta sen o kadar okumuş yazmış adamsın ya değil mi? O kadar okumuşsun yani. Gerçi her şey de okulda öğretilmiyor ha Ercüment.
Ya tabii yani Fatih kardeşim şimdi hatta bir şey söyleyeyim mi sana? Gerilersin bile biliyor musun? Yani böyle okula girersin cillop gibi böyle minyon, cılız böyle kıtipiyoz bir şey çıkarsın. Allah muhafaza Allah'ım kıtipiyoz bir şekilde çıkartmasın. Ya Rabbim yani.
Doğru söylüyor. Allah korusun yani ama Allah da bir yere kadar koruyor Ercüment. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Bu müdür olmak için okulu bitirmek şart mı? Ya da böyle askerliği bitirdikten sonra hemen böyle alıyorlar mı müdürlüğe böyle?
Aslında tam olarak şöyle oluyor.
Şimdi mesela kaymakam, vekil, valisin. Ben size bir şey sorayım. Bu müdürlüğün bize getirisi acaba hani aylık net ücret olarak kaç para olur diye bir soru yönelteyim.
Taner. Şu iki manyaktan kurtar kaymakamı. Hemen.
Emredersiniz komutanım. Fatih, Ercüment. Geçin abicim arkaya. Sinan, Ali gelin abi.
Çavuşum vali şey yap.
Emredersin çavuşum. Geçin kaymakamın yanında durun.
Emredersin çavuşum.
Emredersiniz. Hayır eğer gerçekten güzel para alıyorlarsa.
Eve mi çıkarız oğlum biz seninle ya?
Evet bir düşünmekte fayda var yani diyorum ben.
Oradan kira, mutfak çıksın yeter yani. Bildiğin eve çıkarız yani.
Çıkar tabii canım. Bir şey söyleyeyim mi?
Nerede kaldın lan? Nerede kaldın?
Merkez haber Miro.
Dinliyorum.
O doktor olacak geri zekalıyı faka bastırmışlar Cihan. Senin beklediğin yerin tam tersi istikamete çekmişler. Esker hepsini almış ha.
Ne diyorsun Miro?
Ya esker diyem. Kaymakamı da doktoru da doktorun adamlarını da almışlar ha. Çökmüşler diyem heval. Ya çökmüşler.
Lanet olsun. Aptal.
Oğlum Osman Kanat galiba bizden utanıyor lan.
Oğlum ne alakası var? Biz kendimizi biliyoruz kardeş. Biz kendimizi biliyoruz. Hem adam bize niye utansın ki bir kere? Elimizden tutup bayram şekeri mi topluyor ya? Allah Allah.
Değil mi? Hem abicim akıl akıldan üstündür ya. Akıl akıldan üstündür. O muhtarın da bizden öğreneceği illa bir şeyler vardır. Yok mudur yani?
Oğlum tabii vardır da o muhtar değil bir kere. Valis, valis.
Valis de değil lan. Müftü. Belediye başkanı.
Murat, bakın şuna, hareket var mı?